Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda, yani son oturuşta teşehhüdü bitirdiğimiz zaman اِذَا تَشَهَّدَ أَحَدُكُمْ فَلْيَتَعَوَّذْ مِنْ أَرْبَعِينَ Dört şeyden Allah'a sığınsın buyuruyor. Bunu cumhur ulema dediğimiz alimlerin çoğunluğu bunun mendup olduğunu, müstehap olduğunu, sevap olduğunu söylemişler. Onların ilki min azabi cehennem, cehennem azabından. Ve min azabil kabri, kabir azabından etti iki. Ve fitnetil mahya vel memat, hayatın ve ölümün fitnesinden ve son olarak da ve min şerril mesihid deccal, Deccal'in şerrinden Allah'a sığınsın. Yani Allahümme inni a'udhu bike min azabi cehenneme ve min azabil kabri ve min fitnetil mahya vel memat ve min şerri fitnetil mesihid deccal. Dördünden Allah'a sığınsın. Sümme yed'u li nefsihi bima bedâleh. Daha sonra aklına gelen şeyleri Allah Teala'dan istesin, niyaz etsin, yalvarsın, yakarsın. Tabi Arapça dua edeceğiz istediğimiz şeylere. Mesela Rabbena etina fid dünya hasene ve fil ahireti hasenete ve qina azabennar. Kur'an-ı Kerim'de mesela Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Rabbena la tuâkhizna in nesina ve ahtana gibi dualar. Evet. Bu hadis-i şerifi de Nesai Ebu Hureyre Hazretlerinden rivayet ediyorlar değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.